Herkese merhabalar. Finish Ink Podcast platformunun sunduğu Wenger'in Montu'na hoş geldiniz. Ben Ali Caner.
Ben Ömer Kula.
Ben Salih Küçük.
Yine bugün bir maç gününden sonra hemen sıcağı sıcağına karşınızdayız. Everton Liverpool Merseyside derbisi tamamlandı. Ama ne tamamlanmak? <laughs> Gerçekten yani uyuttu. Gerçi geçen sene de böyle bir 0-0'lık bir maç olmuştu ama son anda Pickford kendi kalesine <clears throat> atmıştı. O golü hatırlar herkes, dinleyenler. Pickford kendi kalesine değil de Origi atmıştı yani Pickford'un pasıyla.
O Anfield'daydı o maç ama değil mi?
Sanki şeydeydi diye hatırladım ben ya.
Ya ben Goodison Park'ta son iki maç 0-0 bitti.
Everton'ı.
Bu da bununla da üçüncü olacak diye bir şey okudum.
O olabilir. Geçen sene işte bu sene başında 5-2'lik maç vardı. Güzel bir maçtı o aslında ama geçen seneki maçlar da kötüydü.
Hı hı.
Gelenek devam etti yani bu seneki maçtan sonra. Hatırlarlar dinleyiciler. Orada Mane ve Origi'nin bayağı iyi oyunu vardı. Liverpool 5 atmıştı. Ama Everton kazanamamaya devam ediyor Liverpool karşısında. 2010'dan beri kazanamamaya devam ediyor. İstersen Ömer senle girelim maça. Maçta yani ilgini çeken ne oldu diye sormak istiyorum. Yani bu pozisyon pozisyon da analiz etmeye çok gerek yok. Liverpool, Robertson ve Salah'tan eksik çıktı. Minamino ve Milner oynadı. Onlar da zaten ikinci yarıda çıktı.
Hı hı.
Everton da klasik 4-4-2'siyle çıktı. Tek bir değişiklik genç Gordon'u oynatmış altyapıdan gelen. Sigurdsson da yedekti. Nedir izlenimlerin? Yani benim ilgimi <laughs> çok çeken bir şey olmadı ilk yarıyla alakalı. Mike Dean'in sakalı dışında. <laughs> Onun dışında bir şey olmadı. Sen neler diyeceksin?
Ya ben Minamino'yu merak ediyordum. Hani birazcık onu gözüm ondaydı galiba.
Hı hı.
Aslında bir tane şutunu hatırlıyorum.
Evet.
Ya böyle bir dinamizm var gibi ama bence birazcık erken yani
%100 katılıyorum ben ya erken.
biraz erken çıktı gibi geldi. Çünkü ne bileyim daha tam da görmemiştik yani ne yapabilir ne edebilir. Çünkü zaten şöyle bir istatistik var önümde.
Hı hı.
23 gol olmuş zaten bu maçta gol olmadı. Bu maçtan önceki istatistikti bu. Şu ana kadar 23 gol olmuş ligler başladığından beri Premier Lig'de. 18'e ikinci yarı gelmiş gollerin.
Evet.
Ya ilk yarılar biraz rölanti oynanıyor zaten.
Hı hı.
Hani ben o yüzden ilk yarı performansına bakarak çok tutması gereken bir durum olduğunu düşünmedim.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var. Mesela ilk yarıda yaptığın oyuncu değişikliği bu 3 blok var ya ona sayılmıyormuş.
Hı hı.
Yani acaba teknik direktörler bunu düşünüyorlar mı? Hani bir hak.
Devrede yaptın, değil mi?
Evet.
Hı hı.
Hı-hı. Hani bunu da burada yapayım <laughs> falan diye.
Evet. Ya çünkü onun amacı aslında oyunu durdurmamak. Yani devrede yapınca da durdurmamış oluyorsun.
Hı-hı.
O yüzden şey yapmıyor.
Aynen.
Aynen.
Onun dışında benim de ilgimi çeken çok bir şey olmadı. Liverpool biraz daha yani ilk yarıda çok kısa kısa sürelerde bir hani güzel top çevirdi gibi oldu. Ama yani doğrusu pozisyon bir üretkenlik yok.
Everton aslında girdi bir iki net pozisyona son anlarda. Ya ben Liverpool'da Robertson'ın yokluğunu etkilemiş olduğunu düşünüyorum Liverpool'da sol tarafı.
Aynen. Hı hı.
Ama tabii yani Robertson olsaydı ne olurdu tam bilemiyorum. Yani gerçekten şu an takımlar biraz tanınmayacak haldeler.
Hı hı.
Çok öyle bir değerlendirme yapmak çok sağlıklı gelmiyor yani. Bu arada Ancelotti hocamız da Miami Vice'tan çıkmış gibiydi ya. Şu an aklımda gelmişken onu da söyleyeyim.
<laughs> Şey değil mi? Tarzını diyorsun yani.
Evet.
Aynen. İçine giydiği lacivert tişört.
İlgimi çeken şey o oldu mesela.
<laughs> Aynen. Ben de diyorum ya Mike Dean'in hakemin sakalı çekti yani. Minamino konusunda ben sana net katılıyorum. Bence bu arada ilk yarının en dinamik ismiydi Minamino. Bence devre arasında almasına şaşırdım yani. Biraz daha oynat işte adamı 15-20 dakikada hazır görmüşken.
Hı.
Yerine giren Chamberlain de çok bir şey yapamadı zaten açıkçası.
Yok.
Salih sana döneyim. Bir yandan da Salih muhtemelen gözün senin Galatasaray maçında. <laughs>
<laughs>
Çok acayip şeyler oluyor.
VAR'a gitti şu an. 3. gol. Aynen. Değişik bir maç. Yani gerçekten daha çok daha eğlenceliydi Everton'da.
Sızdılar sızdılar. Wenger'in montuna bile sızdı Türkiye Ligi.
Aynen. Buraya bile sızdı. Sen neler diyeceksin maçla alakalı? Yani şimdi bir Salah'la alakalı birazcık açalım. Şimdi bugün Salah yoktu. Salah eleştiriler aldı bu sene hatırlarsınız.
Hı hı.
Yani işte çok bencil oynamasıyla alakalı falan birçok eleştiri oldu. Form düşüklüğü falan. Ama bu takım için Salah'ın o bencil oynayışı tehditkar hali. Yani birazcık Ronaldo tarzı oynaması çok önemli. Çünkü Salah böyle oynamadığı zaman Mane ve Firmino da boşa çıkıyor. Yani Firmino özellikle varla yok arası bir şey oluyor gibi geliyor bana. Sen neler diyeceksin? İlk yarıyı da değerlendirirsen süper olur.
Öncelikle şuradan başlayayım. Manchester City Arsenal maçında Manchester City'nin Arsenal karşısında takılmaması zaten bu maçtaki tek hikayeyi de ortadan kaldırdı. Bu maçı çekici kılan Liverpool'un Everton deplasmanında şampiyonluk kutlama ihtimalinin olmasıydı. İşte ezeli rakiplerin acı karşısında acaba böyle bir şey başarabilirler mi diye. Ama o maçta City çok rahat geçince ve bu ihtimal ortadan kalkınca zaten iki takımın da açılış maçı bir de o ihtimal ortadan kalkmış. Gerçekten çok fazla formaliteye döndü. Böyle hani şey olur ya, Dünya Kupalarında üçüncü maçlar olur. İkisi de elenmiştir mesela.
Evet.
Öyle bir karşılaşma izledik. İkinci yarıda bir 5-10 dakika hareketli de olmuş. Orada da ben denk gelemedim. Galatasaray maçındaydım. İzlediğim 70-75 dakika kadar ve Ali senin soruna başlayacak olursak ben Salah konusunda dediklerine kesinlikle katılıyorum. Bu sene içerisinde çok fazla tartışılmıştı. Ama yani şöyle bir şey var. Bunu hangi hoca söylemişti de hatırlamıyorum. Tiki Taka futbolunu eleştirirken söylemişti. Birinin en sonunda topu kaleye çekmesi lazım.
Evet.
Yani sonrası kadar pas olmaz ve Salah her ne kadar eleştirilse de yanlış yaptığı tercihlerden çok fazla doğru sonuca gittiği anlar da var. Yani golü buluşturduğu anlar da var. Bence ne olursa olsun bir tane oyuncunun o düzen içerisinde bir şeyler denemesi de ne bileyim ben şöyle söyleyeyim. Ben takımda öyle bir oyuncu isterdim. Yani bir tane böyle bencil ve yetenekli bir oyuncu isterdim.
Evet.
Minamino konusunda biraz ayrışıyorum ben sizden. Her ne kadar bence bu oyundan alması kesinlikle hatalı. Ben de daha fazla oynatırdım. Zaten bir şey kalmamış. Ama ben hem yani sanki kulübün de sanki onda beklediği kadar şu ana kadar bir ışığı gördüğünü düşünmüyorum saha içerisinde. Bu maç hariç tutarsak Kalan haftalarda ne gösterir, ona şans verir mi, şans vermez mi bilemiyorum. Size ek olarak şunu söylemek istiyorum sadece. Matip geriden top kurma ve pas yaparak Liverpool'u atağa çıkarma konusunda bence çok çok yetenekli bir adam. Ama her zaman sezon içerisinde olduğu gibi yine bir devamlılık sorunu var. Çok fazla sakatlanıyor ve orada çok fazla Klopp'un sezon içerisinde Lovren'e başvurmasına, rotasyona başvurmasına sebep oluyor. Gelecek sezon Klopp orada Matip'i direkt tamam ben bu adamla bu sezonu bitiririm gibi düşünecek mi yoksa bir defans takviyesi yapacak mı? Bence Liverpool'un gelecek sene en büyük sorunlardan biri bu olabilir. Çünkü çok fazla sakatlanıyor. Onun dışında da bu karşılaşma hakkında çok fazla ne bileyim analiz yapmak bana çok da mantıklı gelmiyor. Çünkü biri şampiyon olmuş, olmasa da olmuş. Diğeri de ne yukarıda ne aşağıda bir iddiası var. Tamamıyla normal bir derbiydi. Tek olarak da şunu söyleyeyim. Everton'ı Liverpool'u yenememe serisi 19 maça çıktı.
Aynen öyle. Dediğin de aslında doğru. Matip'le alakalı. Yani bence ben de çok beğeniyorum Matip'i ama her sene bir sakatlığı var. Yani bu maçta tabii ki 100 günlük aradan sonra geri dönüyorlar. Normal sakatlanması ama çok güvenemiyorsun. Keza Joe Gomez de o şekilde.
Hı hı.
Tek orada böyle sakatlanmayan adam Lovren. Lovren de girdikten sonra zaten iki tane Richarlison çıkardı. Birini Dominic Calvert-Lewin çok güzel bir topuk pasıyla vurdu. Kaleye çıkardı. Sonra da Ben Davies kaçırdı. Yani Lovren girer girmez zaten orada sıkıntı yarattı diyebiliriz. Bu arada hep dikkat ettiyseniz bu pozisyonlar hep Alexander Arnold'un arkasına sızmayla geldi. İsmail Sarr da o maçta hatırlarsınız Alexander Arnold'un, yani Watford maçında, Liverpool'un tek mağlubiyetini aldığı Watford maçında Arnold'un arkasına çok sızmıştı. Müthiş bir oyuncu Alexander Arnold ama böyle arada arkasına kaçırdığı çok oluyor. Tabii ki o yapacak bir şey yok. Orada bir trade-off var yani. O hücum gücünü kısıtlayamazsınız oyuncunun. Ömer
Aslında Henderson orayı genelde kapatıyor ama yani bazen de kapatamıyor işte.
Evet ama evet, bazen de kapatamıyor işte.
<laughs>
Dediğin doğru. Ama bazen de kapatamıyor. Bakalım Liverpool gelecek maçlar ne yapacak? Ömer, senin şeyin var mı? Maçla alakalı notun?
Yok yani zaten evet Salih dedi yani son 7 maçta bir Liverpool galibiyeti varmış bu arada öbür taraftan. Yani iki tarafta birbirine böyle diyor işte. Siz son 7 maçta bir kere burada kazanabildiniz diyor Everton'lar.
Evet.
Liverpool'u biri de şey yazmış. Biz en son kaybettiğimizde teknik direktörümüz Roy Hodgson'dı <laughs> demiş.
<laughs> Aynen.
Bayağı eski bir zaman. Yani bayağı eski derken birkaç yıl oldu.
Aynen.
Buradan bu arada yine Roy Hodgson'ı almış olduk.
Carlo Ancelotti de 89'a kadar sadece bir değişiklik yaptı. O da Gordon'u çıkardı.
Şov yaptı ya hoca.
Genç Gordon'ı. Aynen. Oynayın köpekler diye <laughs> dönmüş.
Öyle köpekler. <laughs> Ben de aynısını düşündüm. Yeter tatil lan oynayın.
Aynen. Tam öyle yapmış. Yani 4-4-2'den de zaten hiç pozisyon vermediler. Pozisyon da buldular. Ancelotti memnundur bu maçtan.
Yani onlar için de sezon bitti gibi.
Açıkçası bitti. Bitti evet.
Hı.
Yani pek bir iddiası kalmadı Everton'ın. Yani bu şekilde bir ileri bir geri devam edecekler. Seneye takımı kurmaya çalışacak Ancelotti. İsterseniz bu maçı geçelim. Bakalım Liverpool'un şampiyonluğu 2 hafta daha ertelendi diyelim.
<laughs> Bakalım ne zaman şampiyon olacaklar, o da enteresan.
Aynen. Aynen bakalım o nasıl olacak. Göreceğiz. Dilerseniz Aston Villa Chelsea maçına geçelim. Bugünkü diğer bir maç. Güzel maç diyebilirim aslında kendi açımdan. Keyifli bir maç oldu bence. Aston Villa böyle bayağı bir 4-5-1 çıkmış maça. İşte Davies'i ileride tek bırakmış. Grealish'i bile savunduracak duruma getirtmiş yani Dean Smith. Chelsea'de de enteresan bir kadro vardı. Benim çok beğendiğim bir oyuncu. Bir yıldır sakat olan Ruben Loftus-Cheek oynadı. Çok bir varlık gösteremedi ama hani bence hani o kadar maç eksiğine rağmen yapabilecekleri heyecanlandırıyordur ben Chelsea'lileri. Ömer senle devam edelim istersen. Nasıl buldun Aston Villa'yı Chelsea karşısında ilk yarıdan bahsedelim istersen birazcık. Çünkü bambaşka iki maç oynandı gibi.
Evet, ben ya şöyle mesela Aston Villa daha önce maç yapmış olarak geldi buraya. Bu Chelsea'nin aradan sonraki ilk maçı.
Hı hı.
Bu da benim mesela ilgimi çekiyor. Şimdi normalde bu takımlar uzun süredir maç yapmadı. Acaba maç yapıp ikinci maça gelmeleri o takımın avantajına mı? Çünkü birazcık en azından şey oluyor maç kondisyonu. Ama yoksa tam tersi bu kadar uzun zaman sonra maç yapmayıp <laughs> 3 gün ara ara maç yapmak <laughs> nasıl dezavantaj mı? Şimdi gözüken dezavantaj. Birazdan konuşacağımız maçta da yenildi. Daha önce maç yapmış takım. Burada da yenildi. Bilmiyorum artık onun ne kadar şeyi vardır. Ama Aston Villa ben yani daha çok yine Chelsea'nin oynadığı bir ilk yarı. Hani Aston Villa golü buldu ama aslında Chelsea atacaktı golü.
Hı hı.
Kimsenin beklemediği bir anda Aston Villa ilk yarının sonlarına doğru çok da güzel bir dakikada aslında.
Evet, 42'de.
Aynen Kaos'un golüyle ilk yarıyı 1-0 önde kapadılar. Herhalde akıllarından şeydi çünkü bence Aston Villa'nın maç başında herhalde beraberliği okeylerdir diye düşünüyorum böyle bir maçta.
Tabii bence de.
Ama ikinci yarı büyük umutlarla çıkmalarına sebep oldu. Ya aslında ilk yarıda Chelsea'yi diyoruz. Mesela Willian özellikle ben Willian'ı yani çok böyle aramın iyi olduğu bir futbolcu değildir. Ama yine Willian <laughs> tarafından çok geldi.
Ben de sevmem.
Chelsea yine çok etkili oldu. Şutu var, ortası var. Gollerde de yani neyse ikinci yarıya da ilgili işte Azpilicueta'nın gollerdeki asistleriyle Chelsea yenik duruma düştüğü maçta bir anda 2 dakikada 2 golle maçı aldı. Ama ben Chelsea'yi beğendim. Hani yine beğendiğim çok az takım var. Bir tanesi Chelsea yazarım yani. Hı
Aynen. Ben de o şekilde açıkçası bayağı dinamik gördüm.
hı.
Salih sen neler diyeceksin maçla alakalı? Şöyle bir pas atayım sana. Şimdi Aston Villa ligin en kötü savunma takımı. Sen bu savunma takımını gerçekten hani %80'lere varan oranlarda karşı tarafa topu bırakacak şekilde kurguluyorsun. Dean Smith'sin. Yani maç boyunca ben kesinlikle bir savunma hatası, yerleşememe hatası yapacaklar ve bir gol çıkacak oradan diye bekledim. Yani bu çok belliydi. Ne kadar böyle alan bırakmamaya çalışsalar da. Yani bu kadar savunmaya alışık olmayan takımı ısrarla bu kadar çekmek, hiçbir tehdit üretmemek bence saçma geldi. Özellikle Chelsea kadar bu kadar silahı olan bir takımda.
İkinci sorum da artık bu Grealish'i kanat oynatma sevdasından vazgeçsin diye düşünüyorum ben. Sen neler diyeceksin?
Ali, iki sorunu da istersen tek şeyde cevaplayayım. Çünkü bence bağlantılı. İlk dediğin, yani Sheffield United karşısında bile yer yer topu ayağına aldığında ne yapacağını bilmeyen bir takım Aston Villa. O kadar toplu oynamayı bilmiyor.
Hı hı.
Bu tamam, hadi bunu kabul edebilirim. Ben hiçbir zaman teknik adamları, yani topu aldın, verdin, topu kabul ettin. Bu tamamen seçenek. Ben buna çok saygı duyuyorum. Ve topu karşı rakibe verebilirsiniz. Ama burada yer yer toplumda da bu oyun üzerinde çok konuşuyorduk. Topu rakibinize vermek demek sizin plansız olduğunuz anlamına gelmemeli. Orada da çok fazla kurgular sergilemelisiniz. Ve Dean Smith bence bu konuda çok başarısız. Ya sürekli topun arkasında bekleyip tamam burada anlaştık ama ya bir yerde çok dediğin çok doğru.
Evet.
Yani siz topun arkasında bekliyorsanız zaten defansınız çok kötü ve Chelsea'den gol yiyeceksiniz veya pozisyon vereceksiniz. Bu şu anlama geliyor. Sizin Chelsea'ye karşı gol bulabilecek, gol bulmanız önemli değil. Gol bulabilecek bir sisteminizin olması lazım. Ama bu bugün 30. maçtı sanırım Aston Villa'nın. 30 maçtır Grealish üzerinden gidiyor. Nereye kadar? Bugün yine bence elinden gelen her şeyi yaptı. Ama olmuyor. Yani kanada atıyorsunuz. Evet, bu bence kanat da çok büyük bir sıkıntı. Rakipler, ya ben teknik adam olsam Aston Villa'yı çözmesi en kolay takımlardan biri olarak addedebilirim. Çünkü o kadar belli ki topu bir şekilde, çok hızlı bir şekilde Grealish'e ulaştırıp Grealish'in adam eksiltme özelliklerini kullanıyorlar. Ki zaten biliyorsunuz Grealish bu sezon en fazla faul alan oyunculardan biri. Yani ya faulü durduracaksın ya da alan daraltacaksın. O işi bitirdiğiniz anda zaten Aston Villa'nın geriye kalan hiçbir ek sizi tehdit edici silah kalmıyor. Ve geri kalan 19 teknik adam da bunun çok farkında. Dean Smith'in hala bir burada BC türev planları çıkarmaması bence çok enteresan. Yani bir yem atıp, Jack Grealish üzerinden bir yem atıp çok daha farklı varyasyonlar deneyebilir. Aston Villa cephesi her hafta daha da bence sıkıntıya gidiyor. İşlemeyen formülü sürekli sokup bir verim almaya çalışıyor. Ben bunu anlayamıyorum. Chelsea cephesinde de izninizle bir dakika falan ben Lampard övmek istiyorum. Çünkü ben Chelsea'yi çok fazla beğendim.
Hı hı.
Hı hı.
Çok dinamik oynadılar. Evet, çok orta sahadan çıkarken çok pas hatası yaptılar yer yer. Bazen nasıl desem çok kaotik bir hücum anlayışı sergilediler. Ama şunu hissettim, bu takım aç. Ya bu takım saldırıyor. Amansızca saldırıyor.
Hı hı.
İnanılmaz bir motivasyon var takımda. Bir başarı azmi var. Bir başarı açlığı var. Sağ kanadı, Chelsea'nin sağ kanadı Aston Villa'nın sol kanadını otobana çevirdi. Willian'la Cesar Azpilicueta felç ettiler. Dean Smith burayı hiç göremedi. Hiç skoru aldatmasın. Bence 2-1'den çok daha fazlası var. Ek olarak da hiç oyun tarzını beğenmememe rağmen yıllanmış şarap gibi Olivier Giroud izliyoruz Lampard olan kavgasından geri dönüşünden sonra.
Hı hı.
Kalitesiyle ben Abraham'dan da çok ümitliyim ama kalite çok farklı bir şey. O kumaş derler ya klişe tabirle. Ya onun orada olması, Giroud'un orada olması bence Chelsea bir tık üste çıkartıyor.
Evet.
Şu an Werner transferi tamamlandı. Baktığım zaman United'la beraber Chelsea beni en heyecanlandıran takımların başında geliyor.
Kesinlikle katılıyorum. Bir de ya Ömer, bu konuda senin aslında bir yorumunu merak ediyorum. Jorginho'yu kesti bu maç. Yerine Kante'yi koydu. Tek pivot olarak koydu.
Hı.
Bence mükemmel oldu bunu yapması.
Hı. Bence de.
İlerleyen zamanlarda da bu kadar mükemmel oldu. Çünkü elinde zaten çok fazla orta sahanın ortasında oynayacak alternatif var. İşte Kovacic, Mason Mount, Ruben Loftus-Cheek.
Hı hı.
Şimdi Ziyech'i zaman zaman orada kullanabilir. Yine Barkley var. Bu tarz oyuncuları değiştire değiştire Kante oradayken oynatabilir. Jorginho ile bunu yapamıyorsunuz ama Kante ile yapabilirsiniz bence.
Hı hı.
O yüzden güzel oldu diye düşünüyorum. Bir de Azpilicueta senin de dediğin gibi yani bir sağdan asist yaptı, bir soldan asist yaptı.
Hı hı.
Çok büyük bir kaptan yani. Ben en iyi sağ beki bence gelmiş geçmiş.
Yani
Neville'ın önüne aynen yapmıştık seninle.
koymuştuk zaten. <laughs>
Neville'ın önüne yazmıştık. Bence artık tescilledi yani bu seneyle alakalı. O Chelsea'nin elindeki orta sahaya ne düşünüyorsun? Bir de bir yorumda Werner ve Ziyech transferleri için rica edeyim senden.
Yok zaten ikisini hemen bir arada hemen kısaca hızlıca söyleyeyim.
Hı.
Yani bu hızlı transfer politikasıyla Chelsea ki aslında Chelsea transfer yapacak mı yapmayacak mı, Abramovich'in takımı üzerindeki hala hevesi var mı yok mu tartışmalar arasında bir anda böyle girmesi Chelsea'nin enteresan oldu transfere. Ve ben iki transfer yani şu an kesin ve bu şu anki eldeki kadroyla genç orta saha vesaire yani bu kadro derinliği özellikle Chelsea'yi bir anda etrafındaki diğer yapılanmaya çalışan Manchester United, Tottenham ve Arsenal'in önüne koyuyor bence. Yani Chelsea ile City'nin arkasına yazarım seneye ama tabii bakalım yani ne gösterir zaman.
Bence de. Aynen. Ya, buyur, buyur.
Ali izin verirsen çok küçük bir şey eklemek istiyorum bir de hani konu kapanmadan.
Hı.
Ben Lampard'ın Giroud'la olan o hani bunu düşünmüyorum sonra hariç ki bence o da normal. O bu öğrenecek bir şey. Teknik adam da öğrenecek bir şey. Roman Abramovich'le çalışmak çok çok zor bir olay ve şu ana kadar Lampard'ın kenarda duruşunu, basın demeçlerini ve ağırlığını çok beğendiğimi söyleyebilirim.
Hı hı.
Tabii. Ya, katılıyorum.
Aynen.
Tabii orada Lampard'ın futbolculuktan gelen bir avantajı var.
Tabii.
Muhtemelen Abramovich aşırı seviyordur Lampard ve çok da saygı duyuyordur diye düşünüyorum. Herhangi bir teknik direktör değil yani Lampard orada.
Evet.
Onun da bayağı bir şeyini yiyor. Sarri'nin geçen sene düştüğü durumları hatırlıyoruz yani orada.
Hı hı.
Bu şekilde.
Ya Chelsea bir de pardon bir tane de forvet alır. Yani gerçi Werner aldı diyorsunuz ama yani ben bir öyle mi diyorsun?
Ya ben olsam defans alırım vallahi Ömer.
Şu an defans mı?
Hı.
Sıra defansta mı?
Aynen.
Okey.
Ya çünkü Werner'i aldın.
Bence de ya.
Ya Havertz'in falan peşinde ben koşmazdım. Chilwell'i de yani geçen programda da konuşmuştuk.
Ben de.
Ben olsam bir tane DC alırdım yani buraya. Çünkü çok güvenilecek bir DC yok yani takımda.
Ya ben Giroud gidecekse diyorum ama Giroud gitmeyecekse yedekte kalacaksa çünkü yani sonuçta
Öyle düşünüyorum.
Giroud mutluyum diyor ama.
böyle bir okey böyle bir oyuncu oyunu değiştirmek açısından yedek koyarsın ama Giroud'u sokunca bambaşka bir şey dönersin ya. Hani öyle bir seçenek sunulması açısından önemli.
Aynen.
Aynen, doğru, katılıyorum. Chelsea de bu şekilde 2-1 kazandı Aston Villa karşısında.
Hı hı.
Aston Villa'yı dibe itti. Kendisi de Şampiyonlar Ligi yarışında bayağı sağlam hale geldi. Son maçımıza geçelim. Newcastle Sheffield United. Salih, senle başlayalım istersen.
Tabii bu maç Ömer'le başlayamaz.
Aynen, bu maça Ömer'le başlayalım. <laughs> Newcastle olduğu için. <laughs> Ve Ömer, Newcastle ilk defa 3 gol attı. Yani ilk defa değil ama ikinci kere 3 gol attı.
İkinci kere 3 gol attı.
3 golü, yani son 4 maçında gol atamamış bir Newcastle vardı. <laughs> Ve Sheffield'a, yani gol yemesini en az bekleyeceğimiz takıma 3 tane gol attı Newcastle. Sheffield United bu sene bize ne gösterdiyse tam tersini gösterdi bu maçta. 3 golü de defans hatasından yedi. Egan da kendini attırdı Joelinton sayesinde. Joelinton yüzünden diyelim. Anlatım bozukluğu olmasın. Ve 3-0'lık bir şok bir sonuç çıktı. Neler diyeceksin Salih özet olarak?
0-0 olan kısımda da Newcastle United sanki maç Newcastle United'a gidiyor gibi hissediyordum. Yani tabii ki hiç bilemezsiniz böyle kırılma anlarını ama o maç Sheffield United'ın kazanamayacağı bir karşılaşmaydı bence. Yani bunu cümleyi çok söylemek <laughs> enteresan ama Newcastle United maçın tamamını hükmetti. Yani olağanüstü bir şekilde alan parselleme, Sheffield United'a Sheffield United gibi oynayarak o aslında biraz da yendiler.
Evet.
Ki bu oyunu da iyi bilen bir takım. Sheffield United tarafında sorunlardan bir tanesi bence Chris Wilder. Chris Wilder olağanüstü derecede Sheffield United senelerdir aynı taktikte oynatıyor. Ama bu takım bir taktik oynamada çok uzmanlaşmış. Bir dizilimi oynamada çok uzmanlaşmış bir hürriyete bürünmüş. O kırmızı karttan sonra, Egan atılmasından sonra bambaşka bir varyasyona döndüler ve takım başka hiçbir şey oynamayı bilmediği için bir de bireysel hatalar olunca biz ne oluyoruz'a döndüler ve maç birden üçlük oldu. Hani bir planları üzerinde zamanla denseydi belki daha farklı bir sonuç gelebilir miydi bilmiyorum. Ama bazen üst üste gelir. Ki biraz Chris Wilder hocam da şeyden çok kızmış maçtan sonra, sürekli Şampiyonlar Ligi konuşmaktan vazgeçin artık bu defterleri kapatalım diye. Sanırım o dedikoduların takımı üzerinde kötü sirayet etkisi ettiğini gösterebiliyor. Matt Ritchie çok iyiydi. Bütün gollerde vardı neredeyse.
Evet.
Özellikle attığı gol çok şıktı. Yani Joelinton gol attı, daha deneyecek bir şey yok. Bir sene sonra gol attı adam.
<laughs> Aynen.
Bence bu maçı açıklamaya yeterli bir şey. Son olarak da ben Maximin'i de çok beğendiğimi söyleyebilirim. Muazzam bir 3 puan, çok iyi futbol.
Aynen. Maximin çok iyiydi bence. Joelinton da bu arada hani bir tane gol kaçırdı ama mesela golünü attı, Egan'ı attırdı falan. Ama yine de maçın yıldızı Matt Ritchie oldu. Hem çok güzel bir gol hem de güzel bir asist yaptı. Ömer, sana şöyle döneyim. Dün İsmaila Sarr Adama Traore gibi bir zıplama yapar mı dedik ama ona yakın bir oyuncu da Saint-Maximin.
Hı hı.
Belki ondan da bir şeyler bekleyebiliriz. Adama Traore'nin yaptığı açılım için.
Hı hı.
Bugün de golünü attı. Sen maçı nasıl gördün? Sheffield'ın bu çakılışı diyelim. Bu senenin en kötü maçını oynayışı. O kanalın yine sakat olarak çıkmaması. Fleck bu maçta geri döndü ama o da sakatlığın etkisini atamamış gibiydi. Çok etkiledi bence takımı.
Yani aynen. Zaten hani bir iki cümle söyleyeceğim hemen. Ben Newcastle'ın galibiyetine hiç şekilde gölge düşürmek istemiyorum ama kırmızı karta kadar aslında Sheffield'ı beğendim ben. Yani beğendim derken yani maç gidiyordu yani öyle.
Ortadaydı.
Ha. Klasik Sheffield maçı gibiydi aslında bir yandan. Ondan sonra açıldı tabii. Dediğin gibi Newcastle Saint Maximin yaratıcılık yükünü çeken oyuncu olarak gözüküyor. Yani ligin başından beri.
Hı hı.
Artık maçtan önce Steve Bruce şey demiş, bu satın alma olayları, muhabbetleri bizim konsantrasyonumuzu çok bozuyor dedi ama yani neredeyse sezonun en iyi oyununu oynadılar. Belki de tam tersi motive ediyordur oyuncuları ve kulübü. Bilmiyorum. Göreceğiz artık.
Aynen. Satın alma olursa da yani Steve Bruce birazcık yerini sağlamlaştırdı burada.
Önümüzdeki maçlar. Valla böyle giderse üçer beşer atarlarsa <laughs> o zaman bir değişir yani.
Aynen.
Ki ben mesela bugün takımı aslında 0-0 iken de çok defansif bulmadım Newcastle'ı.
Arsenal.
Öyle de onun da hakkını vereyim.
Ben de.
Evet. Evet. Aynen öyle. İlk yarıda da aslında vardı atakları.
Hı.
Joelinton'un kaçırdığı falan vardı. Ekleyeceğiniz bir şey var mı? Öncelikle onu sorayım.
Yok. Benim yok.
Aynen. Yavaş yavaş kapatabiliriz.
Yok, benim de yok.
Yarın tek maç var. Burnley Manchester City maçı var. Bundan sonra da yoğun fikstür aynı saatte başlamaya devam ediyor. Yani her maçı izleyemeyeceğiz artık.
Evet, aynı saatte başlıyorlarmış.
Aynen. Aynı saatte başlayacaklar.
Hı hı.
Bu arada bir istatistik de verelim. Dünkü Palace Bournemouth maçını 3.9 milyon televizyondan izlemiş. 1988'den beri de ilk defa BBC'de verilen maçmış ve rekor kırılmış. Tabii aynı saatte başlamamış. Prime time sen söylemiştin Ömer.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Herkes kitlenmiş bayağı. Palace Bournemouth maçı olmasına rağmen.
<laughs> Yani
Öyle bir şey verelim.
<laughs> Dün demiştik ya Dünya Kupası yarı finali gibi davrandık diye.
futbola açlık. Hı hı. Hı hı.
Doğruymuş gerçekten.
Aynen. Doğruymuş gerçekten.
Hı hı.
Aynen öyleymiş. Ağzınıza sağlık beyler. Teşekkürler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.